Kuantum Yayınları TYT 5 26. soru. 4 kişilik bir güreş takımının yaş ortalaması 29'dur. 3 yıl sonra takıma yaşlar toplamı A olan 4 kişi geldiğinde takımın yaş ortalaması 34 olacaktır. Buna göre takıma gelen 4 kişi yine yaşlar toplamı A olacak şekilde 3 yıl önce gelseydi yaş ortalaması kaç olurdu? Takımın şu anki yaşlar toplamı yaş ortalaması 29 olan 4 kişi olduklarından 29 çarpı 4 eşittir 116. 3 yıl sonra her birinin yaşı 3 büyüyeceğinden yeni yaşlar toplamı 4 çarpı 3 12, 12 eklenirse 128 olacaktır. Soru içerisinde yaşlar toplamı A olan 4 kişinin gruba eklendiğini ve yeni aritmetik ortalamanın 34 olduğu verilmiş. Aritmetik ortalamayı bulmak için oluşan 8 kişinin yaşlar toplamı 8'e bölünür. Ortalama 34 olduğu için 34'e eşitlenir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A eşittir 144 sayısını buluruz. Soru kökünde takıma gelen 4 kişi yine yaşlar toplamı A olacak şekilde 3 yıl önce gelseydi denilmiş. Takımın şu anki yaşlar toplamı 116. 3 yıl önce gelmiş olsalardı her birinin yaşı 3 yaş daha küçük olurdu. Dolayısıyla takımın yaşlar toplamı 4 çarpı 3 12 çıkarırdık. 104 olurdu. Takımın yaşlar toplamının 104 olduğu tarihte takıma yaşlar toplamı A olan yani 144 olan 4 kişi daha gelirse takımın yeni yaşlarının aritmetik ortalaması 248 bölü 8'den 31 olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı.